Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresi vardır. Allah Azze ve Celle bu sureyle bizlere müminlerin nasıl olacağını anlatır. Hangi müminlerin kurtuluşa ereceğini bizlere izah eder. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Mü'minun suresinin ilk ayetlerinde "Kad eflahal mü'minun." Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Buna inanın ey müminler. Ama aşağıda sayacağım hususları yaparsanız, aşağıda zikredeceğim, size emrettiğim hususları yaparsanız işte siz gerçekten kurtuluşa ermiş müminler olursunuz diye Rabbimiz bizlere buyuruyor. Peki Allah Teala'nın müminlerden istediği şeyler nedir kardeşlerim? İlk başta اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ İlk emir, ilk uyulması gereken kural. Müminler ki namazlarında huşu içindedirler. Namazlarını şekilden ibaret kılmazlar. Camiye alışkanlık olsun diye gitmezler. Camiye, Allah'ın huzuruna insanlar bana namaza gidiyor, 5 vakit cami ehli desinler diye gitmezler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler ki namazlarında huşu içindedirler. En azından kardeşlerim, namaza durduğumuzda aklımıza, yani gayretimiz aklımıza bir şey getirmemek olsun. Huşu içinde namaz kılmaya gayret etmeliyiz. Tam manasıyla kılamayız belki. Tam manasıyla namazın ruhuna eremeyiz. Ama bir gayretimiz, bir cehdimiz bizim müminler olarak olmalı kardeşlerim. Diğer bir husus, diğer bir kural, yani müminler kurtuluşa ermek istiyorsa eğer bunları yapacak. Onlar ki diyor ki Allah Teala وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Yani kardeşlerim, boş ve yararsız işlerden yüz çevirmemiz lazım. Eğer kurtuluşa ermek istiyorsak. Siyaset bizim için boştur kardeşim. Yani siyasetin içinde değilsen çay sohbetlerinde veya misafirliklerde konuştuğumuz siyaset bizim için boştur kardeşim. Yani başka aklınıza gelebileceğiniz herhangi bir şey eğer bize, mümin kimliğimize, insan kimliğimize fayda vermiyorsa, hayatımıza bir şey katmıyorsa müminler olarak o işlerden yüz çevirmemiz lazım kardeşlerim.
Diğer bir kural Allah Teala'nın buyurduğu وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar ki zekatını verirler. Yani Allah Teala zengin müminlere sesleniyor burada. Eğer ben size zenginlik verdiysem, eğer ben size mal, mülk verdiysem ve siz de kurtuluşa ermek istiyorsanız zekatlarınızı verin. O malınızın içindeki fakirin, fukaranın, ihtiyaç sahibi ailelerin hakkını onlara verin. O malınızı temizleyin buyuruyor Allah Teala. Eğer böyle yaparsanız kad eflehal müminun. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. İşte bu ayete sizler de tabi olmuş olursunuz buyuruyor Rabbimiz. Kardeşlerim, diğer bir husus Allah Teala buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler ki iffetlerini muhafaza ederler, iffetlerini korurlar. Eğer müminler olarak kurtuluşa ermek istiyorsak, kurtuluşa eren müminlerin arasında olmak istiyorsak kardeşlerim, iffetimizi koruyacağız. Kadınıyla, erkeğiyle namusumuzu, iffetimizi muhafaza etmeye çalışacağız. Belki geçmişte bir şeyler yaşamış olabilirsin. Belki geçmişte yani mümin kimliğimize, mümin kimliğine uymayan şeyler yapmış olursunuz. Ama Allah Teala tövbeleri kabul edendir. Allah Azze ve Celle mağfiret doludur. Allah Teala'nın rahmeti geniştir kardeşlerim. Tevbe edeceğiz, Allah'tan af dileyeceğiz ve bundan sonra işte bu ayeti duyduktan sonra وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler ki iffetlerini korurlar. İşte bu vakitten sonra iffetimizi koruyacağız. Namusumuzu koruyacağız. Erkeğiyle, kadınıyla iffetimize sahip çıkacağız. Sahip çıkarsak kad eflehal müminun. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. İşte o zümreye bizler de katılmış olacağız kardeşlerim. Yine diğer bir husus, kural وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar ki, o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine yani sözlerine sahip çıkarlar. Kardeşlerim, kurtuluşa ermiş müminler topluluğuna, zümresine dahil olmak istiyorsak emanetimize sahip çıkacağız. Bu can emanetine sahip çıkacağız. İman emanetine sahip çıkacağız. Allah Teala bize her ne verdiyse emanet olarak eşlerimiz, evlatlarımız hepsine sahip çıkacağız ve sözlerimizi yerine getireceğiz. Eğer bir Müslüman kardeşimize söz verdiysek, Bir Müslüman mümin kardeşimize bir konuda bir ahit verdiysek o söze, o ahde sahip çıkacağız. O sözün, o ahdin yerine getirilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Eğer bunları yaparsak kad eflahal müminun. Şüphesiz ki gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Kurtuluşa erenler nerede kardeşim? İşte onlar cennette olacak. Onlar cehennem azabından kendini kurtarmış olacak. Biz de cennete girmek için, cehennem azabından kendimizi muhafaza etmek için bu hususlara kardeşlerim elimizden geldiği kadarıyla uymaya gayret edeceğiz. Ve en son kardeşim, Rabbimiz namazla başladı ve namazla bitiriyor. Buyuruyor ki Allah Teala: "Vellezîne hum alâ salavatihim yuhafizûn." Onlar ki namazlarını muhafaza ederler. Namazlarının devamlı suretle kılırlar. Kardeşlerim, hiç namaz kılmamakla namaz kaçırmak aynı değildir. Allah Teala'nın huzuruna gittiğimizde Ya Rabbi ben elimden geldiği kadarıyla namazımı kılmaya çalıştım. Belki arada namazımı kaçırdım. Belki arada namazlarımı kılmadım ama hiç kılmayan bir insan değilim. Bunu demekle Ya Rabbi sen namazı emrettin lakin ben hiç kılmadım demek aynı değildir kardeşlerim. Namazımızı elimizden geldiği kadarıyla, gücümüz yettiği kadarıyla muhafaza etmeye çalışacağız. Eğer edersek ne buyuruyor Allah Teala? Ulaike humul varithun. İşte asıl bunlar varis olacaklardır. İşte bu hususlara ey müminler, bu saydığım hususlara, kurallara uyarsanız kad eflehal müminun. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Bu ayete sizler de tabi olmuş olacaksınız. Sizler de kurtuluşa ermiş müminlerin arasına dahil olacaksınız kardeşlerim. Eğer kurtuluşa ermiş müminler olmak istiyorsak namaz kılacağız. Zekatımızı vereceğiz eğer zenginsek. İffetlerimizi koruyacağız. Boş, lüzumsuz işlerden yüz çevireceğiz. Ahitlerimize, sözlerimize, emanetlerimize sahip çıkacağız kardeşlerim.